Şimdi peki herkesin en çok önem verdiği konudan giriyorum.
Hı.
Eski sevgilisini unutamayanlar ne yapmalı?
Analitik açıdan söyleyeceğim. Ee,
Biz de sizden bunu istiyoruz zaten.
evet. <laughs> Eski sevgilinin verdiği bir duygu var.
<laughs> Evet.
Aslında unutamadığın o duygu, onu bulacaksın önce.
Hı hı.
Yani orada ondan aldığım hangi duyguyu özlüyorum?
Evet.
Ee, o duygu da e, teşekkür ederim, çocukluğundaki eksik olan şey.
Çok güzel cevap bu arada. Aa, çok aydınlandım şu an.
Güzel.
Gerçekten de. Bir yerden de ayıp diyenleri duyuyorum ha. Nöropsikolog olmuş ama bunu bilmiyor falan. <laughs> Yani arkadaşlar ben analitikçi değilim. Böyle analitik yorumlar da beni her zaman çok etkiler.
Hı hı.
Şaşırtır yani. Yani her şeyin çocukluğa döndüğünü biliyorum da bunu böyle güzel yorumlayamıyorum ve şaşırtıyor beni duyunca. Tekrardan yeni yeniden bir şey öğrenmiş gibi oluyorum. Yani sıfırdan böyle hani şey olur ya ilkokulda, sıfırdan küçük sayı yoktur diyebilirsin, bilirsin. Sonra bir anda altıncı sınıfta o eksileri öğrenirsin. <laughs> Eksi bir daha küçükmüş falan. O gibi oluyor bana işte.
Evet.
Yani ben sanıyordum ki eski sevgiliyi özlememin nedeni onun o tatlı bakışı, onun mazlum tavrı falan. Değil yani.
Hı hı. Değil.
Aslında özlediğin şey senin kendindeki duygu da değil aslında. Yani o, ilginç olan şey şu benim şaşırdığım. Çocukluğunda o duyguya sahip olmamış olman. Yani tam tersinir.
Evet.
Yin yang.
Evet.
Siyahtan beyaza geçiyorsun.
Hı. Seni orada yani aldığın bir şey var tamamlayan. Aslında o eksiklik duygusu dayanamadığı.
Yani mesela verici olan insan, ilişkide verici olan küçüklüğünde alıcı olmuş mu?
Olabilir.
Ve ilişkide alıcı olan çocukluğunda verici mi olmuş? Mesela sevilen çocukluğunda çok mu sevmiş?
Olabilir tabii ki. Bu kişiden kişiye değişir. Mesela e, diyelim bir tane e, sürekli ilgisini almak istiyor.
Hı hı.
E, Çocukluğunda ilgisini alamadığı biri var. O e, ilgi eksikliğini e, yetişkinlikte sevgiliyle tamamlamaya çalışıyor.
Peki. Şu benim için önemli bir örnek. Eski sevgili de onu sevmeyi özlemek. Onu sevmeyi. Onun sevilmesi değil de onu sevmek, onu korumayı özlemek çocukluğa nasıl yorumlanır?
E, burada en önemli şey eski sevgili çocukluğunda kim oluyor? Sen kim oluyorsun? O kim oluyor? Şimdi bazen ilişkilerde e, bu geçmişin...
Ama bunu nasıl yorumlayacak şimdi izley- izleyicilerimiz? Çok zor bir yorumlama yapmak.
Yok, çok kolay.
Ha, nasıl?
Mesela zihnini serbest bırak.
Tamam, bırakıyoruz, serbest bırakıyoruz şu an.
Hani eski sevgilinin olumlu olumsuz özelliklerini düşün. Tipini değil.
Tamam.
İşte ha iki tane olumlu, iki tane olumsuz.
Tamam.
Sonra o özelliklere sahip çocukluğunda kim var onu bul. Kim gibi hissettiriyor?
Şu an terapideyiz arkadaşlar. Sessiz olun lütfen. Hmm. Düşünüyorum bir saniye. İki olumlu, iki olumlu, bir olumlu bir olumsuz olsun daha basit çünkü.
Olur. Tamam.
Bence daha hızlı. O da olur mu?
Olur tabii.
Yani kesin formüller yok.
Tamam, buldum.
Tamam.
Yani bence ama yüzde yüz emin değilim.
O kişiyi sevmek istiyorsun ama sevgini tam gösteremiyorsun o kişiye.
Evet.
Yani sevgi verme ihtiyacı var ya.
Evet.
Yani çocukluğunda o eksik kalmış.
Ona doyamamışsın. Onu sevmeye mi doyamamışsın oluyor o zaman?
Evet. Evet. O olabilir.
O zaman mesela e, izleyicilerimizden çok sevilmiş olanlar da olacak bunu izlerken. Çok seviyordu beni, benim üzerime titriyordu, onu çok özlüyorum diyenler için ne diyelim?
Ee, hı hı.
Güllere boğuyordu beni. Erkek arkadaşım beni prenses gibi hissettiriyordu. Şimdi onun gibi seven kimse yok diyenler için ne yapalım?
İşte çocukluğunda sevgisiz hissettiği anıları bulacak o da. Şimdi mesela sevgiyi veremedim çıktı ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O çocukluğundaki sevgiyi veremediğin anıyı bulacaksın.
Ya da o da sevgi alamadığı mesela.
O da sevgiyi alamadığı anıyı bulacak.
Bulduk, tamam, bulduk o sıkıntıyı. Tamam, ne yapalım? Onu silelim mi beynimizden? Elektroşok mu verdirelim beynimize, ne yapalım?
Ee, öyle bir şey yok tabii ki.
Ne yapalım?
Ne yapalım? O anıyı bulduğunda orada eksik kalan neydi?
Tamam.
Ve e, nasıl diyeyim? Şimdi anıyı çocuk zihnine, yani çocuğun bilgisiyle onu kopyaladı. Mesela şöyle bir örnek olsun. Bebek annesini sevmek istiyor.
Hı hı.
Ama annesi de o sırada e, işle ilgili çok bir şeye canı sıkılmış.
Aa, çok güzel bir örnek bu arada.
E, o yüzden anne o sevgiyi alamıyor.
Annem sevgi alamıyor, çocuk sevgiyi veremiyor mu?
Anne alamıyor. Çocuk vermeye hazır zaten. Anne
Çocuk vermek istiyor ama veremediği için üzülüyor belki.
evet, yani anneyi sevmek istiyor.
Tamam. Tamam.
Anne e, dönüyor, başka bir şeyler yapıyor.
Süper örnek, muhteşem.
Çocuk burada şey algılıyor olabilir. Yani annem benim sevgimi istemiyor. Halbuki anne kendi dünyasında bir şeyle meşgul. Bunun çocukla bir ilgisi yok.
Hı hı.
Ama iki yaşındaki bir çocuk bunu bilmez. Şimdi o anıya geri döndüğünde bu bilgiyi güncelliyorsun. Yani artık o anının kaydını değiştirdin. Anıyı silemiyoruz ama modifiye edebiliyoruz.
Hı hı.
Orada yeni bir bilgi var çünkü artık. Ee, bir de şöyle bir şey olabilir. Şimdi annenin sevgi, sevilme, bağ kurma ile ilgili kendi bir meselesi olabilir çocukluğunda.
Peki o zaman annenin sevgiyle olan sıkıntısını biz mi çözeceğiz?
Yo, bunu fark edeceksin. Annemin bunu annemin sevgiyi alma kapasitesi yok.
Tamam.
Bu benimle ilgili bir şey değil. Bu annemin meselesi diyeceksin.
Tamam.
O zaman gene çocuğu, çocuğun yanlış algısını düzeltmiş oluyorsun. Zaten bunu fark ettiğinde o zaman o duygu da değişmeye başlıyor. O duygu değiştiğinde de yeni bir işte e, nörobilimsel açıdan da yeni bir protein sentezi oluyor aslında sinapslarda. O bilgiyi güncellemiş oluyorsun.
Hı hı.
Çünkü anıyı her hatırladığında yeniden aslında o engram açılıyor ve e, yeniden bir işlemleme oluyor hücresel düzeyde de.
Hı hı.
Orada bir küçük modifikasyon oluyor. Yani tamamen değişmese bile silin, silinmesi diye bir şey yok zaten erken dönem anıların.
Peki yani izleyicilerimize ne önerebiliriz? Psikoterapi ve psikanaliz yani psikoterapi, herhangi bir psikoterapiye gitmek dışında. Tabii ki psikoterapiye gitmesini herkese öneriyoruz.
Hı hı.
Bütün herkes psikoterapi almalı.
Tabii ki.
Sıkıntısı olmayan insanlarda herkesin psikoterapiye ihtiyacı vardır. Psikoterapi almak bir hastalık değildir. Senin deli olduğun anlamına gelmez. Zaten bununla ilgili bir stigmayı bozalım.
Hı hı.
Hani evet, psikoterapi kendini tanıma süreci, kendini da- daha güzelleştirme süreci, olgunluğa gitmek, insanı kamile ulaşmak tasavvuf e, dilinde.
Kendini tanımakla ilgili bir şey. Hı hı.
E, yani işte o daha, kendinin daha iyisi olma hali. Yani Übermensch olma hali felsefi olarak Nietzsche'nin tanımıyla. Daha iyi insan olma hali psikoterapi buna destek oluyor. Tek başına yapmıyorsun. Yanında biri senin dinleyici oluyor. Sana yol gösteren biri oluyor. Ayna tutan biri oluyor. Her neyse, psikoterapi tamam. Bir de şimdi tek başımıza kaldığımızda evde bunu izleyip meditasyon yapıp kendisine bu acıyı azaltmak isteyen, yeniden modife, modifiye etmek isteyen insanlara ne deriz? Ne yapsınlar?
Hı hı.
Eski sevgilisine sevmeyi özleyen ya da sevilmesini özleyen.
Hı hı. Yani bunu kendi kendine de yapabilir aslında.
Ne yapsın? Ne yapsın kendi kendine?
Ee, mesela o neden unutamıyorum?
Basit bir şekilde ne yapsın?
İlk başta bu soruyu, yani bu kişi hayatımdan çıktığı halde neden unutamıyorum? Önce soru sormakla başlayabilir.
Ben sevmeyi seviyorum. Ben sevgimi göstermeyi seviyorum. Birine, biriyle ilgilenmeyi seviyorum. Hadi ben bunu söyledim. Cevabım bu.
Hı hı. Diyelim
Neden seviyorsun sevmeyi o zaman soru.
e, evet. Yani o gene çocukluğa gidiyor. Bunu çocukluğumda nasıl yaşadım?
Çocukluğumda sevgimi istediğim kadar veremedim.
Burada hı hı.
Tamam.
E, kime veremedin? Ço- o, onu anne aha, veremedin.
Tamam, anne olsun, baba olsun fark etmez.
O zaman o e, anıya bakacaksın.
Tamam. Evet, baktık anıya. Anıya baktık.
Mesela e,
Mesela e, anneyle veya babayla yemek yenmek için restorana gidiliyor.
hı hı,
Ama işte bu bakım bakım veren işte anne veya baba e, hep çok meşgul, çok çalışan biri. Telefonları çalıyor sürekli. Sürekli toplantıya girmesi gerekiyor.
hı hı, hı hı.
Sürekli tanıdıkları var, çok sosyal. Birileri geliyor, hep onunla konuşuyor ve çocuğa hiç ilgi veremiyor. Çocuk tek başına yemek yiyor hep.
Çocuk ne deneyimliyor orada?
Yalnız kalıyor. Her zaman anne veya babanın başka birisiyle işi var.
Hı hı. O zaman çocuğun duygusu yalnızlık.
Evet.
Yetişkinde de aslında hani sevmeyi istiyorum derken tahammül edemediği şey yalnızlık. Yalnızlığa tahammül edemediği için bir insan istiyor. Seveceği birini arıyor. O onun yalnızlığını götürmüş oluyor.
Hı hı.
Ee,
Peki sevilmek yalnızlığı götürmez mi?
götürür.
Peki neden bu insan sevilmeyi istemiyor da sevmeyi daha çok istiyor?
Sevmek o da o kişi mesela bunu o kişiye sormak lazım. Sevilmek neden kötü bir şey? Sevmek daha iyi.
Yani çünkü mesela insanların çoğu sevilmeyi isterler.
Hı hı. Hı hı.
Herkes sevilmenin peşindedir. Keşke beni çok seven biri olsun. Ama sevilmek yerine sevmeyi isteyen insanlar çok nadir.
Hı hı.
Sevmek biraz daha zaten özgecil bir şey.
Hı hı.
Yani sevilmek biraz daha bencil bir şeydir. Al, alıcı alıcı enerjidir. Feminen enerjidir, dişil enerjiyi çalıştırmaktır.
Hı hı.
Vermek ve sevmek biraz daha zor da bir şey değil mi? Almadan.
Ee,
Mesela almadan vermeyi istemek.
hı hı.
Kime mahsus? Allah'a mı mahsus bu? <laughs> Ben burada Allah mıyım o zaman? Ben söyle, ben tanrıça mıyım?
E, Allah'lık var sende.
<laughs> Teşekkürler.
Fark ediyor musun?
Canımsın ya. Teşekkür ederim. Sağ ol bu kompliman için.
Kontrol etmeyle ilgili bir şey o.
Evet, hep kontrole mi dönüyoruz burada?
Evet.
Hmm. Tanrı da kontrol etmeyi sever mi?
E Allah her şeyi kontrol eder zaten.
Hmm. Ama bir yerden de işte bazı yani Tanrı'nın ya felsefi olarak konuşuyoruz tabii burada.
Hı hı.
Evil şey var ya, evil hipotezi yani kötülük hipotezi diye bir şey var felsefede. Burada Tanrı neden mesela savaşlara engel olmuyor? Tanrı her şeye kadirse neden savaşlara karışmıyor? Mesela Tanrı'nın bir de karışmayan bir versiyonu var. Kontrol etmeyen, izleyen.
Hı hı. Hı hı.
Mesela İslam'a göre Tanrı karışmıyor.
Hı
İnsanlara o neyi veriyor? Ee, iradeyi veriyor, özgür iradeyi veriyor.
hı.
İslam inancına göre özgür irade var.
Hı hı.
Mesela diğer inançlarda sanırım özgür irade bu kadar ön planda değil. Ya determinizm ve özgür irade arasında kalırsak e, İslam'daki Tanrı Allah yani e, özgür iradeyi destekleyen bir Allah ve kontrolcü değil.
Hı hı.
Hiç kontrol yok. O zaman ne dersin buna?
Yani bir yandan hiç kontrol yok ama bir yandan her şey de onun sayesinde oluyor. Yani o savaşın
Kontrol etmiyor ama güçlü.
yani o savaşın çıkmasına izin veren de o. O izin verdiği için olmuş zaten. Aslında sonucunun da ne oldu?
E, Özgür iradeye izin vermek de bir güçtür.
Evet. Ya orada özgür irade biraz e, şey oluyor. Hmm, nasıl diyeyim? Tricky bir şey yani aslında. Gerçekte özgür irade var mı yok mu bilmiyoruz.
Evet tabii ki. Bu arada benim fikrime göre özgür irade diye bir şey yok. Zaten nörobilimsel olarak da e, bazı araştırmalarda şöyle bir şey var. E, beynimiz aslında neye karar verdiğimizi beş saniye öncesinden biliyormuş.
Tabii.
O elektrik oraya beş saniye önceden gidiyormuş. Sonra sen onu yapıyorsun. Yani ben beş saniye önceden şu elimi buraya götüreceğimi aslında biliyorum. beş milisaniye olabilir bu arada, bu yanlış da olabilir.
Hı hı.
beş milisaniye veya beş saniye ikisinden biri.
Bilincine gitmeden önce beyninde bir uyarım oluyor.
Evet. Zamanla ilgili çok emin değilim ama o ya beş milisaniye de olabilir. Yani küçük bir zaman aralığında ben şu an bunu böyle yapacağım biliyorum. Hatta şöyle, hatta bugün izlediğimiz kongrede Zoom yayını verdiler ya.
Hı hı.
Farkındaysan ünlü nöropsikanalist, bu nöropsikanalizin kurucusu olan e, Mark Solms, Profesör Doktor Mark Solms vardı. Onun konuşması arkaya geç geliyordu.
Evet.
Hareketleri geç geliyordu.
Evet.
Aslında onun benzeri gibi. Yani nasıl e, kayıt alırken hareketler ve sesler geç geliyorsa tam tersi aslında.
Evet.
Beynimizde de aslında bir şeyleri önceden biliyoruz. O, onun çoktan e, komutu gidiyor beyne.
Hı hı.
Yani özgür iradenin de aslında birazcık çürütülmesi gibi bir şey.
E tabii analitik açıdan da sürekli e, tekrarlanma zorlantısıyla aslında çocukluğumuzu tekrarlıyoruz.
Hı hı. Tekrarlama zorlantısı da mezolimbik sistem gene.
Tabii.
Kaudat nükleus gene, kaudat çekirdek.
Tek tekrarlatan şey keyif veriyor.
Evet. Tekrarlayıcı şeyler hep bize zevk veren şeyler zaten.
Limbik sistem tekrarlayıcı seviyor, basit şey seviyor.
Evet.
Evet. O yüzden de analizde aslında bir şeyi mi çözmeye çalışıyoruz? Tekrarlayıcı şeylerin o basitliğinden kurtulup biraz daha e, biraz daha entelektüelliğe mi gitmeye çalışıyoruz aslında? O limbikten uzaklaşmak mı analitiğin amacı?
Ee, şöyle aslında e, mezolimbikten uzaklaşmak. Yani o dopaminin verdiği hazdan uzaklaşmak.
Hı hı. Ama niye uzaklaşayım? Şimdi ben mesela yani kahvemi içerken zevk alıyorum mesela. Bunun basitliğinden niye uzaklaşayım?
Aha.
Kahve çok kolay bir haz ve çok kolay ulaşabilir. Yani bunun gibi mesela e, yemek yemek çok basit bir haz.
Hı.
Ya ben bu hazla hazla boğulmayıp da başka hazlara mı onu çevirmem?
Ee, orada kar zarar hesabıyla çalışacaksın. Yani kahve içmenin sana bir zararı yoksa onu iç zaten.
Evet.
Orada bir sıkıntı yok.
Tabii ki hepsinin var. Yani aslında her yemek, her şey bir toksin.
Ama
Her şeyin fazlası zarar.
hı. Ama diyelim sen oturup bir pasta yiyorsun haz için e, artık kilo hani obezite, şeker hastalığı böyle bir problemin e, çıkmış.
Evet.
O zaman bir semptom var ortada. Yani o savunma, o haz artık bir bedel ödetiyor sana. Yani aldığın hazda ödediğin bedel artıyorsa o zaman o hazdan vazgeçeceksin.
Hı hı. O zaman optimum seviyede yapıyorsak her şey okey.
Tabii ki.
Psikanalizde amacımız yani tamamen haz mekanizmasını de- dev- devre dışı bırakmak değil mi?
Yo, o hayatla bağdaşmıyor.
Hmm. Haz, haz mekanizmasını ortaya getirmek, dengelemek mi amaç?
Hmm, İkame hazlardan uzaklaşmak.
İkame hazlar.
Evet.
Hmm. O zaman yemek yemek, cinsellik bunların hepsi ikame haz olacak şeyler mi?
Yerine göre
Başka neler olabilir örnek olarak?
her şey olabilir. Aşırı yaptığımız her şey ikame haz olabilir.
O zaman mesela ben kendim için söyleyeyim çok çalışmak, çok okumak.
Tabii ki. Pek çok insanın yaptığı bir şey o.
Hı hı.
Ee, yani diyelim ben
Pek çok insan çok mu çalışıyor Selin Hanım?
yok e, haz olarak aşırı çalışmayı, e, aşırı çalışanların çoğu onu bir haz aracı olarak kullanıyor öyle söyleyeyim tersten. Yani e, çok başarılı, aşırı çalışan insanlarda bu gördüğümüz bir şey.
Hı hı, anladım. Hı hı.
Hani diyelim ben yalnız hissediyorum.
Hı hı.
Onun yerine işte e, ne yapıyorum? Kitap okuyorum, yemek yiyorum diye yemek e, diyeyim.
Hı hı.
Yemek yemek yerine bir sevdiğim arkadaşımı arayabilirim.
Hı hı. Alışverişe de gidebilirsin mesela. <laughs> Şaka yapıyorum.
E, <laughs> o da bir seçenek.
<laughs> Evet. O da hikayemez olur ama.
Zaten çoğu insan hazların içinde dönüyor.
Evet.
Ama daha hedefe yönelik, daha derin çalışmak istiyorsan da bu yalnızlığa niye tahammül edemiyorum? Zaman zaman yalnız olmak normal bir şey.
Ama bu da bu da yani içinden çıkılmaz bir şey gibi. Yemek yemeyeceksin, cinsellik yapmayacaksın, kumar oynamayacaksın, alkol içmeyeceksin, uyuşturucu içmeyeceksin.
Ama hayat zor.
Hadi bunları yapmadık tamam.
Ha?
Hadi bunların hepsinden uzak durduk. E, çok kitap okumak da ikame az diyorsun o zaman. Su içmek de ikame az. Yani ne yapalım o zaman?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Nefes de mi almayalım?
Evet, ne yapalım?
Ee, burada ben Buda'nın sözünü hatırlatacağım. Hayattaki en birinci hakikat acıdır.
Hmm.
Ondan kaçamıyoruz.
O zaman ben de burada Epiküros'un sözünü hatırlatacağım.
Hatırlat.
Ee, En hayattaki en büyük zevk acıdan uzaklaşmaktır derim ve Epiküros'la bu e, konuşmayı da sonlandırırım arkadaşlar.
Hı hı. Tamam.
Hedonizm en güzel şeydir Epiküros, sevgiler. <laughs> Zevkle, zevkle kalın, acıdan uzak olun. <laughs>
Yok, acı hayatın en büyük, büyük gerçeğidir.
O yüzden kaçalım.
Acıdan kaçmak yok.
Acıdan kaçmaya devam.
<laughs> Acıdan kaçamazsınız.
<laughs> Kaçarız. Bol endorfin, bol dopamin arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın.